Merhaba dostlar, bugün sizlerle Minecraft Korku Modu serisinin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde hayatta kalmaya devam ediyoruz. Şimdi en son buraya iki tane bir tümsek yaptık kaçabilirim diye. Bu kaçışı da bu suyla gerçekleştireceğiz. Bu su bizim için önemli ama gece oldu gerçi. Orada yaratık var ha. Allah aşkına bana gelmesin. Tamam tamam vazgeçtim vazgeçtim. Geceyi birazcık bunun tepesinde gerçek geçireceğiz. Ee, bizi sıkıntı çıkarabilecek iki tane yaratık var diye düşünüyorum. Bir tanesi Siren, bir de Herobrine var. Bizi aşağı atabilir ama aşağı atsa bir problem olacağını düşünmüyorum artık çünkü suyun tam üstündeyiz. Artık aşağı düşsek de ölmeyiz. Oğlum tiplere bak ya. Uyuyamıyoruz zaten. Uyuma problemimiz var. Yani uyumamız yasak. Oo, abone olmayan bir sürü insan var. Abone olmadan izleme lütfen. Seviliyorsun. Bay bay. Aslında bir şeyleri keşfetsem falan diye düşünüyorum ama aşağıdaki şeyler çok sıkıntılı ya. Elimizdeki malzemelere bakalım. Obsidyenimiz var. Bayağı bir buğdayımız var. Yani yemek sıkıntımız hiç yok. Odun sıkıntımız var birazcık. Odun sıkıntımızı halletmemiz lazım. Böyle de şalvarlı dayılara benzemişim. Eyvah. İstemediğim yaratık şu anda karşımda duruyor. Beni fark etmezse sıkıntı yok bu arada. Ama bu tarafa gelirse sıçarız. Yani bayağı bayağı sıçarız. Çünkü buradan kaçabilecek... Bir dakika, hemen plan yapmam lazım. Ola ki buraya geldi. Bizi kovalayacak. Zaten bu kadar boyutu var anasını satayım. Git. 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 Buradan aşağı atlasam. Şöyle şu kısmı atlasam. Geceye kadar bu şekilde geçirmemiz gerekiyor. Görünürde yok. Kaç, arkaya doğru gitti muhtemelen. Tamam, güzel. O böyle bir anons veriyor ya. O anonsu da sanki kaçın diye başlıyormuş gibi, o bayağı ürpertici ya. Sabah olsa da şuradaki ağaçları toparlayıp şu evi biraz daha düzenleyebilsem. Hala şu kasetin ne işe yaradığını bulamadık. Burayı keşfedeceğiz ama önce şurayı bir ben işaretleyeyim. Şu anda olduğumuz yeri. Ee, ev. Evim. Evim. Güzel evim. Burası da artık evimiz. Artık sabah olabilir mi? Gözünün yağını yiyeyim ya. Oh. Elemana bak. Kafaya nasıl dönüyor? Kafayı döndürüşü kes. Ne garip yaratıklar var ya. Sabah oluyor. Neyse güzel. Geliyor. Acaba ses algılıyor mu lan? Git. Git lan. Git. İyi. Söz dinliyor birazcık. Oğlum çok kötü. Dönme. Acaba bunun boyu, boyu buraya yetişir mi lan? Yetiş. O kadar büyük ki anlayamıyorum. Hadi git ya, sabah oldu. Gidin kaybolun, yeter artık.
Oğlum hala orada ya. Bak bak kafayı görüyor musunuz? Hala orada. Zombiler kayboldu mu? Zombiler kayboldu gibi. Garip bir yaratık var mı etrafta? Bakıyorum. Yok. O yüzden atlamaca. Şimdi serisinden ama serisinden yemek problemimiz yok ama alalım. Hemen odunları kıralım. Ağacın her türlü size şu an ihtiyacımız var. Buradaki ağaçların hepsini yok edeceğim. Hop, hop, tık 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 tık. Aldık. Güzel, devam ediyoruz. Oh sabah. Şu sese bayılıyorum ya. Ne haber lan aptal köylüler? Ne oluyor lan? Çık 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 çık. Buraya hızlı bir şekilde çıkma yolunu bulmam lazım acilen. Asansör yapmak lazım aslında böyle bir anda. Aslında obsidyen falan bulsam Nether'a kaçarım lan. En ufak bu sıkıntıda. Ne olacak ki? Kaçmak kaçmak değil midir? Cık. İki tane ulan o tarafa, o taraftan toplamayacağız. Bu taraftan toplamaya devam edeceğiz de. Tamam gelmez herhalde ya. O kadar da korkaklık yapmaya gerek yok hacı yani. Böyle olacak iş değil. Böyle, böyle korka korka olmaz. Tamam hardcore'dayız da bir yere kadar hardcore'dayız da yani. Tık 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 tık. Devam ediyoruz. Bayağı bir ağaç toplamamız lazım. Aslında yani bunlar yeterli olur bile bize ama daha keşfe çıkacağız. O bu ses tık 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 sesler garip garip. İnşallah yani bu sorun sesi değildir. Yani ben Minecraft sesidir diye geçiştiriyorum ama bu arada umarım ses size geliyordur. Bana fazlasıyla geliyor çünkü. Çok da uzaklaşmadan buradaki ağaçların hepsi ne oluyor? Korkutma beni ya. Korkutma beni ya. Devam ediyoruz. Acıktık, birazcık yemek yek.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? Sizin de korku modunuz benim oğlum. Hepinizin korku modu benim. Ya mıs- piramidin üst tarafındayım oğlum. Maalesef. Onlar beni kovalıyorsa ben de sizlerin üst tarafında olmuyorum. Onlar benim üstümde olmuş oluyor mantıken. Ee, avcı iken av konumuna düştük resmen. Lanet olsun. Tamam. Şimdilik önce bir evimizi yapalım. Ama evi de öyle bir dizayn etmek lazım ki kaçabilek yani. Hadi. Ev tasarımı yapalım. Şu karşı tarafı ev yapacağım. Buradan eve atlıyormuşuz gibi olacaktık. Hani ev direkt burada ol, çıkınca ev olmayacak. Eve gelmek için de ayrıyetten bir ekstra bir yol sergilemek gerekecek. Şimdi benim bir sürü eşyam yok. Önce bir şey yapayım. Bir dakika, al bunu. Ee, ne yapalım biliyor musun? Şu crafting'i al. Buraya gel, crafting'i koy. Bana ne yap biliyor musun? Bana, bana ne yap biliyor musun? Sen bana bir tane sandık ver. Hatta iki tane ver. Şöyle koyalım. Şimdi zümrütü bunu koy. Ee, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bu kalsın, bu kalsın, bu kalsın, bunu koy. Bunu koy, bunu koy. Bu kalsın, kalsın. Fırını yere koyarız, bunu koy. Bunlar kalsın. Hadi eti de koy. Şu demiri de, hadi bunu da koy. Yüne ihtiyacımız yok zaten. Patatesi de koy. Bunları pişiririz. Hatta pişirmeye başlayalım yavaştan. Ama önce gelişim. Şöyle bunların hepsiyle bana odun ver. Hepsiyle ver. Koyayım. Güzel bir kısım yap. Ama keşke, neyse o bunlarla yapacağız. Neyse önemli değil. Tak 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 tak. Biraz daha uzatalım. Bu sabahı iyi geçirmemiz lazım. Oğlum birileri beni... Oğlum korkutup durma ya. Kaçın. Ya başka bir şey diyor da ben öyle algılıyorum. <laughs> Oğlum buna karşı ne yapacağım hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Bu harbiden benim içimden geçer. Ben öyle yarı can vuruyor falan, yani yarı candan fazla vuruyor ya. Neyse tamam. Bir tur daha uzatsam bence ev için yeterli olur. Hatta buradan da biraz genişleteyim. Bunlar yeterli olur ya. Hadi. Hadi güzel bir ev yapmak için yeterli olsun. Evet, göt kadar olacak. Ama olacak.
Ee, vazgeçtim. Şöyle yapıyoruz. Ne oldu? Baltam. Heh. Şöyle alt tarafını bunu çaktırmadan, bunu çaktırmayın. Tamam mı? Aramızda. O aramızda. Tamam. Bayağı göt kadar yaptık ama bence ideal abi. Kafi, adam olana çok bile yani şey. Malikane yapacak değiliz şimdilik. Her yeri görüyorum. Bak buradan görüyorum, buradan bakıyorum. Yani bence of, bence harika ya. Üstünü de kapatalım. Şöyle kapattık. Tatlı oldu ha. Şimdi şunu böyle hop. Burası sandıklarımızı koyacağımız yer. Şu üst sırayı komple bir koy. Bir, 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 bir koy ya, bir koy ya. Bir hepsini koy ya. Bir koy ya. Şimdi yemeğe ihtiyacımız var. Zümrüte ihtiyacımız yok. Blok hadi gel. Blok, biraz daha bloğumuz olabilir. Bu kalsın, bir tane fırın koyacağız kenara. Hatta koyalım. Evet. Şimdi buradan e, kömürümüzü alalım. Bunun içine koyalım. Buradan e, etimizi alalım. Bunun içine koyalım. Sonra oğlum götün yiyorsa gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel. Gel gel. Erkek sen gel. Ben tek kere ölüyorsam sen de bir kere ölüyorsun. Birden fazla canımız yok. Gel. Ne yapıyorum? Ee, şaşırdım iyice. Hmm. Meşaleyi alalım. Buraları birazcık şey yapmamız gerekiyor. Çünkü olmaz. Şöyle bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de kapı yapalım. Dur bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da şöyle koyalım. Bana bir tane kapı ver bakayım. Evet. Harika. Bence harika. Sizce camları ben toplayıp gelebilir miyim bu kadar kısacık sürede? Ne diyorsunuz? Şey, camları diyorum yani kumları toplayacağım. Geleceğim. Kum varsa tabii etrafta hemen bakayım. Aslında şuraya atlayıp hemen alıp gelemez miyim? Seriyi tehlikeye atar mıyım? Bak, korkanın çocuğu olmaz ya. Atla. Çabuk. bir iki üç. Çabuk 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 çabuk. Hmm. Garip garip sesler geliyor, çok korkuyorum. Sanki biri şu anda beliminden yapışmış bir şekilde.
Atla. Hadi bir, ta- bir tane daha. Bunu da al. Tamam. Fazlasında gözümüz yok. Daha iyi. Gelme bana, ne olur gelme. Kaçma, yok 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 yok. Hadi. Tam gelmiyor bana. Gelmiyor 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 gelmiyor. Evet. Tamam. Oğlum yürü git ya, beni korkutup durma ya. Beyinsiz. Lan. Bu buradan gitmeyecek. Bu bana illa bir gün sorun çıkartacak. Orada ne var? Enderman var. Vallahi bir ara Herobrine gelecek, bir benim aklımı ufak bir alacak. Ve ben görmemişim. Bir önceki o ee, bir önceki seride attığımda, paylaştığımda Herobrine bizi izliyormuş ve ben görmedim onu. İlk ölüşümü atmıştım ya, orada görmedim. Tamam. Tamam. Tamam, o kadar da şey değil ya. Şöyle camlarımızı kapatalım. Hele her geldi. Ha. Yeterli olur mu lan? Evet ya, bu herhalde, aa, herhalde yeter. Git. Burada burada dönüyor. Ne bana geliyor ne başka buradan gidiyor ya. Zaten delikanlı olsaydı. Şu sapık da evladı da böyle kafasını çevirip çevirip duruyor. Madene giremiyorum zaten. Madene girersem sıkıntı. Ya yine de bir ara girmeyi deneyeceğim. Ya ucundan ucundan. Ya kömür ihtiyacımız olacak elbet. Aa, ne yapalım biliyor musun? Şöyle en azından hemen düşmeyecek şekilde ayarlayalım. En azından zıplarız ama düşmeyiz. Ne oldu lan? Ananı s- E ben uyuyamazsam bunlar? Ya götünüzü gel lan. Gel lan. Doğru, uyuyamadığım için bunlar. Ulan korkuttular beni ya. Bunlar yüzünden ölürsem harbi sorarım hesabını ha. Harbi sorarım hesabını. Ne oldu bu? Ananı. Sapık.
Mal oğlu malları. Ah! Oğlum beni... Biri gitti, kaldı iki tane. Gel lan, gel lan. Biri daha gitti. Aa, köylü sesi çıkarttı. Ha? Yankılı. Ya gel. Kafasını döndüren eleman gitgide bana yanaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Oğlum buradayım, buradayım. Gerizekalı mal. Buradayım. Salak. Şey gibi. Eha Herobrine. Şunu bir kere bakacağım. Siktir amına kodumun oğlu. İşte böyle delikanlıyız ha, Herobrine'e kafa tutarız. Tamam ama bu karanlık geçecek mi? Geçen sefer beni öldürdü diye o darbeyi vurdum da. Bir dahakine hesabını sor. Gel gel. Gel gerizekalı. Gel gel. Oğlum aşağıda az önce bir şey mi vardı burada? Ben mi yanlış gördüm lan? Ya gerizekalı mı ol? Ne bok yiyorsan ya ya. Sen harbi öleceksin ha. Yazık olacak. Gel seni evcil, evcil hayvanım yapayım. Vallahi kurtulursun lan. Gel evcil hayvanım ol ya. Belli bir yere kadar kameram gitmiş. Nerede olduğunu bilmiyorum. Nereden gittiğini bilmiyorum. Buradan devam ediyoruz kameralı bir şekilde. Ben de sonradan fark ettim. Geç olmadı Allah'tan. Kurtarabildik. Gündüz oluyor gibi. Şimdi şu kalan şey camı da, oh on yedi tane birikmiş ha. Vallahi tertemiz. Ee, şunu ve şunu da kapattık mı? Hatta hadi gel oraya da açalım. Hani burayı da bir görelim şekli. Tamam, bunu al, bunu koy. Kapı da fazla. Al lan. Senin parçan. Aptal salak.
Oğlum bana kurt, beni seni kurtardım diye, seni azat ettim diye bana yaptığın hareket hoş mu? Şerefsiz. Ben bu arada keşfe çıkacağım. Ha tamam. Ben bu arada çekecek şey, eee, konuşabilsem bir de çok güzel şeyler anlatacağım da. Keşfe gitmeyi planlıyorum. Şu kaseti çünkü yerimize sayarak bulamayız. Zaten buraya işaretledik. Buraya gelebiliriz. Ee, bir de bu tehlike var zaten. Şimdi şu tarafa doğru gideceğim. Yanımda yeteri kadar malzeme alayım. Öyle gideceğim. Şimdi giderse diye bunu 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 yanımda almayacağım. Buraya gö- dönerim çünkü. Ee, bir tane bot alayım, yolda işime yarar. Ee, sonra bütün yiyeceklerimi alayım. Blok zaten bu bloklar bana yeter. Kaçma, duvar örme, cart curt bir şeyler. Tamam hadi kazamız mübarek olsun. Kalkanımız malkanımız her şey var. Buraya doğru gitmekle başlayalım yola. Haydi. Bu bloklarla geçici bir ev de yaparız. Gerekirse bir akşam ö- öyle bir yerde kalırız. Ama ana evimiz şu anlık burası. Ya belki ana evimizi değiştirebiliriz ama gidişata göre. Şurada da mı köy var? Burada da köy var. Belki burada bu köyde istediğimiz bir şey olabilir. Eğer istediğimiz şey varsa inanılmaz güzel olur. Hadi gidelim. Biraz büyük bir köye benziyor çünkü. Ne oluyor oğlum? Burayı seriden seriden seriden. Seri seri. Lav sesi duyuyorum. Nereden lav sesi duyuyorum oğlum? Buranın altı herhalde şey. Merhaba. No. Elma ver elma. Devam edelim. Büyük bir köymüş ha bu arada. Selamünaleyküm. Ha ya sen bir şey veriyor musun? Sen de bir şey vermiyorsun. Oğlum orada garip bir yapı. O şey işte garip yapının diğer versiyonu. Başka bir versiyonu. Balıkçı bulduk ya. Sen? Oğlum baya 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 sağlam çalışan elemanlar var burada ha. Allah. Ya buradan çıksaydı güzel olurdu ya. Miau.
Biri falan mı izliyor beni, anasını satayım ya. Ben şuraya bir gideceğim. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Böyle yerimde sayamam. Yerimde sayarak bir bok elde edemem. Bunun içerisi bayağı aşağı katman katman iniyor ama katman katman inerken bizi öttürürler. Harbi öttürürler yani. Ben orada hardcore bir şekilde oraya girmek biraz götüm yemiyor beni. Yani belki gelişirsek ve bir çözümlerini bulursam o zaman gitmeyi isteyebilirim. Devam ediyoruz. Şurada bir yapı var. Korkutma anasını be. Allah belanı versin. Bu beni kovalarsa bir bok yapamam. Gelme, yalvarırım. Yalvarırım gelme. Ben de diyorum benim mouse'um niye titriyor? Ben onu bir kere yedim, bir daha yer miyim lan? Bir daha yer miyim lan? Anı. Gidiyorum, ben gidiyorum. Ben bundan uzaklaşmam gerektiğini düşünüyorum. Ben gitgide korkmaya başlıyorum. Bu beni takip ediyor. Devam abi, devam. Arkana bakma. Arkana bakma. Ben bu ormana girmemeliydim. Abi alıştım bir kere, alıştım. Şöyle gidelim. Yok abi, buralardan bir bok çıktığı yok. Selamünaleyküm. Var mı sandık mandık? Buraya ben sadece sandık için gelirim. Devam edelim. Bu taraftan. Let's go! Macera dolu Amerika. Herobrine var. Ya bu sefer gel lan. Sana götüm götüm yaklaşıp öldürebileceğim.
He, ne oldu göt? Bu sefer korkuttum, gördünüz mü? Taktik böyle olur. Kaçtı benden, korktu. Acaba ne yapıyor bu dedi. Bu ayarlarımla oynuyor dedi. Başkası yapamaz bunu dedi. Devam edelim. Uuu, yapıyı bak. Yapının, eee, şeylerine bak, havalılığına bak. Çok ilginç lan. Sanki biri özellikle yapmış gibi duruyor. Uuu, bayağı havalı. A- Ben buraya girmeyeceğim. Bu bura- bir keresinde burası bir anda gece yapmıştı. Belki burası yapmamıştır ama ben yine de ürktüm. Ha, burası şey değil mi ya? Oğlum burası ne ya? Devam ediyoruz. Bataklığa geldik. Belki o aradığımız şeyi bataklıkta buluruz. Oğlum bataklık niye beni korkutmaya başladı? Ananı. Eee! Yok bir şey yok. Bu sal beni. Tamam çıkıyoruz, çıkıyorum, çıkıyorum. Tamam tamam tamam, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, çıkıyorum. Tamam, bataklık yok. Bundan sonra bataklık yok. Bataklık yok. Uy. Of! Aptal çocuklar. Oğlum garip garip sesler geliyor. Korkmaya başladım ben. Bir şey ağlıyor gibi. Klostrofobim tuttu anasını satayım. Şurayı aç bari. Yeraltı sığınağı gibi yaptık. Güzel oldu. Keşke Ses ne? Sinek sesi var. Oya bak. Ben bu Enderman'le kapışsam da olur, çok parlak duruyor lan.
Bu ne? Normal Enderman değil mi bu? Niye bu titriyor? Ah! Nereye gitti? Oh! Salaklığıma doymamışsın. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim ee, hardcore <laughs> serimin bu korku modunda en azından ee, sonuna geldik. Ben beceremiyorum demek ki. Yani en azından ee, benim heyecanım, benim ins- bir şeylere karışma dürtüm engelliyor beni. Ee, hardcore serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben yine de bu videoyu paylaşacağım. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı bir de unutmayın. Videodan keyif aldıysanız ne mutlu bana. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.